Selam herkese. Öncelikle bu bölümün bilgilendirme içeren bir bölüm olduğunu sizlere acilen belirterek başlayayım. Çünkü videoyu atlayarak izleyenler olacaktır. Hemen başta söyleyeyim ki ona göre bir ayrıntı kaçırmamış olun. Sevgili dostlar, biliyorsunuz son iki bölümdür birkaç kasma yaşıyorum. Kasma problemi yaşıyorum. Neden olduğunu çözemedim. İnanın çok uğraştım ama beceremedim. Son iki bölümü de inanın çok hiç, hiç içime sinmeyerek yayınladım ama çok detay kaçırırdınız. Hiç olmamasındansa takılarak da olsa görmüş olduğunuz bazı şeyleri. Bu bölümde ise o çektiğim aslında bir önceki bölüm, yani bir bölüm daha olacaktı. Yani en son on yedi yayınladım sanırım. on sekizde de çekmiştim ama o da kastığı için bu sefer içime hiç sinmediği için koymadım. Ben de dedim ki böyle bir bölüm hazırlayayım. Bu bölümde önceki bölümü özet geçip devam ederiz diye düşündüm. Ee, birazcık hani ayarları kıstım. İşte böyle bir afilli bir kameramı falan koymak istemiştim. O da olmadı. O da biraz kastı galiba. Bilgisayarın kendi kamerasına geri döndük. Ee, sanıyorum sıkıntı olması hiç olmamasından iyidir. Ya, hoş kamera olmasa da olur ama alış, alıştık belki de, bilmiyorum. Ee, umuyorum ki bu bölümde bir kasma yaşamayız ve devam ederiz. Bunu bir şekilde çözmem lazım. Ee, inşallah kasma yaşamayız. Şimdi bu bölümde şöyle bir şey yapacağım. Birkaç hatırlatma yapacağım. Eğer önceki bölümlerde söylediysem kusuruma bakmayın. Çünkü e, o kadar fazla denedim ki artık kafam karıştı arkadaşlar. Sesi de biraz kısalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. İki maç oynadık. En son siz bin sekiz yüz altmış Münih'le Etreh'in golünü hatırlayacaksınız. Müthiş bir gol atmıştı. Yani müthiş bir gol derken Ehlers, Etreh kim ya? Ehlers'in golü e, çok çok güzel bir goldü. Onu izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. İzlememiş olanlar mutlaka izlesin. E, çok enteresan bir gol attık. Stoperimizle forvete santrofor pivot olarak koyarak izlemeyenlere tavsiye ediyorum. Görmediğiniz kısım e, şu takımla bir bir berabere kalıp Duisburg'u iki sıfır yendik ve arkadaşlar yükselmeyi garantilemiş bulunuyoruz şu anda. Ön bütçemiz de belirlendi. Bütçeyi de söyleyeceğim size. İnanın çok fazla ben de kurcalamadım. Hatta bütçeyi unuttum. Hatırlamıyorum ama birazdan bakarız. Öncelikli olarak gelen gençlerden, imzaladıklarımızdan e, Four Stars iyi olanları göstereyim. Çok fazla böyle kayda değer bir oyuncumuz çıkmadı aslına bakarsanız. İşte Leonard var. Bir gizli libero'ya evireceğiz bu arkadaşı.
Ee, şöyle bir durum oldu. Nestor'u <laughs> mevkisi dışında bir arkadaşım hatırlattı sağ olsun. Ee, ön libero'da oynamak istiyormuş. Ben o detayı kaçırmışım, sağ olsun hatırlattı. Ee, biz de kafa tutunca <laughs> geri çağırdılar Nestor'u. Ama çok sıkıntı değil. Bizim o bölümde oynatmadığımız e, Julius Kade vardı biliyorsunuz. Sezon başında çok oynatmıştık. Fena da oynamıyordu hatta. Genç bir arkadaşımız. Kesinlikle şans verilebilir. Aslında ben neden Nestor'u bunun yerine aldım bilmiyorum. Biraz da böyle özelliklerinin Brezilyalı olmasının falan gazına geldik sanıyorum. Ama hiç problem değil. Kade tekrardan sahalara dönüyor. Bunun dışında size vereceğim bir bilgi var mı? Hatırlamaya çalışıyorum. Laird ve Eteki ile arkadaşlar tekrar kiralık sözleşmelerini uzattık. Ee, onun dışında hatırladığım olursa yine sizlere hatırlatırım. Şöyle bir planlama var bir de kafamda. Bunu da söyledim mi bilmiyorum. Sene, yani bu sezon sonunda kaç maçımız kalmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane maçımız kalmış. altı maç sonunda bir üst ligdeki oyunculara bir bakacağız, göz atacağız. Bakalım ne durumda özellikleri. Ona göre oyuncularımız yeterli ya da yetersiz diyeceğiz. Tandemle ilgili size birkaç soru sormuştum, yeterli mi yetersiz mi diye, aynı zamanda forvetle alakalı. Sağ olun, geri dönüşler yaptınız. Katılıyorum fikirlerinize. Ee, yalnız Nipping bana çok fazla böyle bir şey vermedi. Bir tane böyle gelecek vadeden ee, stoper düşünüyorum. Şuraya da bir tane oyuncu alabiliriz. Bir de dört olur da dört dört ikiye dönersek diye bir de forvet bakabiliriz. Geçen maçta ş-, e, şunu söylemeyi unuttum. Golnak görüyorsunuz burada Raumdeuter'le oynattık. E, rolünde oynattık. Bayağı iyi oynadı. Çok zorladı. E, bakayım. Hatta evet, son iki maçta da oynatmışım. Bakmayın yedi nokta sıfır altı nokta altı olduğuna, inanılmaz zorladı. Yani skorlarına da bakabilirsiniz şuradan zaten, pas etkinliklerine bakın. Önceki oynadıklarına bakın. Şuradaki oynadıklarına bakın. Çok fark var. Bu çocuğu Raumdeuter'le deneyebiliriz. Ee, şimdi birazdan da oynatacağım. Bir deneyelim, görelim. Zaten e, genel itibariyle Vlachodimos'un bir şöyle bir form grafiğinde bir sıkıntı olduğunu görüyoruz. Bunu da bir arkadaşım yazmıştı. Ee, aynı zamanda bu şekilde interaktif de olmuş oluyoruz arkadaşlar. Yani tamam, Twitch ortamında değiliz ama en azından sizler yazın ki e, ben de burada hani cevap vereyim, muhabbet edebilelim. Çünkü burada kendi başıma bir yere kadar konuşabiliyorum. Sesli düşünüyorum diyelim.
Ha, e, bütçemizi söylemedim. Bütçemiz neydi ben de unuttum. Çok fazla o kadar uğraştım ki O B S ayarlarıyla hiç unuttum her şeyi. üç nokta on sekiz, dokuz nokta yirmi yedide maaş bütçesi verilmiş. Bence fena değil. Üçüncü ligden ikinci lige çıkan bir takım için fena değil. Bir şeyler yapılabilir. Mevcut maaş altı dört yüz. Dolayısıyla bir üç milyon kadar bir açığımız oldu. Bir şeyler yapabiliriz bence bu bütçeyle. Artık bir devam diyelim bakalım. Önümüzde iki tane seri bir maç var. Şöyle isteyebileceğimiz bir şeyler var mı yönetimden? Altyapı tesislerini geliştirebiliyor muyuz? Bakalım. Gerisini boş ver. Niye reddediyorlar bunu? Yeterli. Neyse, görüş demeyelim şimdilik. Aşama aşama ya. Çok acele etmeyeceğim. Altyapı, hedefimiz altyapıyı en üst seviyeye çıkarmak. Kendi oyuncularımızı yetiştirmek ama bunu yapana kadar da sağdan soldan gençleri toplayıp takımımıza kazandırıp bir şeyler yapmak istiyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Vardı inşallah takılmaz ya. Maç esnasında kaliteyi biraz düşürdük. Daha doğrusu aslında kaliteyi çok düşürmedim de. Kamerayı, yani benim profesyonel bir kamera var. Aynasız bir Sony var. Onu takayım dedim. Çok da güzel oldu aslında. Çok beğendim ama çok kasıyor. Evet, şimdi bunu hiç bozmayacağım. Geçen maçta oynadığım oyunu görün diye. Ee, şu oyuncu gerçekten çok etkili oynadı. Yani inancım arttı Golnak'a. Forvet'te oynadığından çok daha güzel oynadı. Ehlers dönemiyor zaten. Sakatlandı. Sezonu kapattı. Vlachodimos yedeğe çekildi. Ee, hatta bir dakika, bizim orta sahalarımız ne durumda? Ya bu çocuğu da kesmek istemiyorum. Stark ne durumdaymış? Kade'yi yedekten alırız ya. Şu orta saha şeyini bozmayayım. Bence girebilir. Ha, Hartman da sakatmış. Onun yerine Mayer girsin. Oynar ya, oynar. İdare eder en azından. Golnak'ı da çok met ettim size. İnşallah benim böyle bir utandırmaz size karşı. Çok etkili ya. Çok deniyor. Çok kaçırıyor. Çok kaçırıyor ama çok deniyor.
<clears throat> Herhalde kasmayacak gibi ama altmış F P S gösteriyor. Normalde MacBook'ların işlemcisi çok yüksek olur. Benim de işlemci iyi aslında. Ama e, çözemediğim bir şey var. Demek ki bu işlerde abi kasan olacak ya. Seslen diyelim. Kanatlardan oynayalım mı? Hop şöyle yapalım. Adamların orta saha göbek kalabalık. Her zaman olduğu gibi kanatlardan bir yardırmaya çalışalım. Böyle kitlediler maçı. Sıkıntı yok bu arada. Ben şu ana kadar yenilmedim. Yenilmeyeyim. Berabere gitsin, berabere gitsin ama şampiyon olayım yine yeter. Namağlup böyle bitirmek istiyorum bu sezonu. Yok abi, geçen iki maçtan çok uzağız. Önceki maçlardan da çok uzağız. Hiç böyle pozisyon yaratamadığımız olmamıştı yani. Laird'la imzalamamız çok güzel oldu. Aynı şekilde Eteki ile de yeni oyuncular bulmak için uğraşmayacağız o bölümlere. Vurdurma. Çok güzel. Kalecimizle de devam edeceğiz ama ya bundan üstün bir kaleci bulmaya çalışacağım. Bu abiler kanatları zorluyor. Ee, merkezden getirtmeye zorlayalım bunları. Ee, biraz da şöyle yapalım ya. Öz-, yani özellikle kanatları oynamaya çalışıyorlar. Biz de neden bilmiyorum sürekli uzun oynuyoruz. Direkt topu kapatsam mı acaba? Yaz onu. Ah be. İşte bunları kaçırması sıkıntı. Bunları çok kaçırıyor Golnak.
Mesela bir önceki bölümdeki maçları izlemenizi isterdim. Göstermek de istiyorum ama zaman kaybı olsun istemiyorum bir yandan. Gol nakı şu pozisyondan sonra çıkartalım. Bugün etkili olamadı hiç. Offside mi? Değil. Güzel. Güzel. Vazgeçtim, çıkarmayacağım. Puanını belki yükseltir biraz. Ama Stefanyak çıksın. Hmm, Diavusya girsin. Şurada da Vayroh yerine artık bir kadeye alalım değil mi? Kadeye haksızlık yaptık biliyor musunuz ya? Benim hatam. Ben yaptım. Dengeliye dönelim. Laird çıksın. Oyuncular da çok yoruldu. <clears throat> Adamları merkeze yönlendirince atakları tıkandı, gördünüz değil mi? Kanatlardan gelmeye çalıştılar uzun toplarla. Merkeze yönlendirdik adamları. Güzel. Çok iyi paslar. İyi pas. Gol. Ah. Diavusye'nin bir kere bile sıçtığını görmedim böyle girip de. Çok kötü oynadığını görmedim yani. Adam hep belli bir standartta ilerliyor yani. Minimumu belli bir standart oluyor. Güzel pas. Yaz onu artık.
Güzel güzel olsun, tamam. Bak Golnak düzeltti skoru. Bu adamın mental sıkıntısı var arkadaşlar. Teknik özellikleri yani yaşına göre çok iyi. Ama gel gör ki mental sıkıntıları var. K D'de girdikten sonra yedi nokta bir oynamış. Acaba Vayroh'u mu kessek biraz? Niye bitmedi bu maç? Güzel. Yine bir namağlup hafta daha. Neymiş? Kendi evimizdeki beş maçlık yenilmezlik. Ha, Duisburg'un. Bak adamların da şeylerini bitiriyoruz. Kredilerini bitiriyoruz. Fişlerini çekiyoruz yani bir yandan da. Şu sene bitsin artık ya. Üst ligde durum ne? Bir bakalım mı? Bundesliga ikide Hannover çıkıyor. Hamburg, Düsseldorf düşenlere bakalım. Biz iş yaparız bu ligde ya. Kimler düşecek? Stuttgart. Stuttgart düşüyor mu? Vay be. Abi forvete bak ya. Gerçi bitirici sıkıntısı var ama. Şunun işte şu mentalleri var ya. Golnak'ta olsa. Golnak'ın özelliklerini tekrar göstereyim size. Fizik zaten vardı. Hani şu, şu kısım biraz daha yüksek olsa çok tatlı ol-, bir oyuncu olacak. Ben buna var ya çalıştıracağım ya, dur. Bunları daha ayarlamadım bu arada. Seneye hepsini ayarlayacağız. Niye bu sene ayarlamadım onu da bilmiyorum, hoş. Bak potansiyeli de varmış adamın. Takım rekoru kırmışız. <clears throat> Ee, personelsi. Bunları alıyorum da daha önce de söyledim. Ee, bu aldığım oyuncu şeylerin, personellerin çoğu gidecek zaten. Seneye hepsini yenileyeceğiz. Ya önümüzdeki sene daha ciddiye alacağız oyunu. Artık. Bu arada Kade'yi oynatacağım. Arkadaşlar Kade oynasın. Geçen maçta hak etti. altı nokta altı. Bir hafta dinlendirelim bunu. Kade'nin ofansif oyun kurucu. Hmm. Gerçi uyumlu gösteriyor. Peki iki yönlüye koysak, Stark'ı buraya koysak. Ha pardon, yanlış yere bakıyormuşum ya. Defans oyun kurucu iki yönlü. Tamam, oynar oynar. Her türlü oynar bu adam. Zaten oynatıyorduk da. Önce bunu oynatıyorduk. Bireysel bir düşüş yaşamazsak bu maçı da kazanırız gibi geliyor bana. Size bir şey danışacağım. Aranızda belki bileniniz vardır. Şu ekranda bazılarında görüyorum. Şuralara ekstra bir şeyler daha koyuyorlar. Buradan nasıl ekleme yapıyorsunuz? Ben bir türlü bulamadım. Şurayı indirirsem sadece buraya bunlar geliyor. Hani istediğim şeyleri ekleyebiliyor muyum ben buraya? Onu merak ediyorum. Bileniniz varsa yoruma yazarsa çok sevinirim ya. Güzel pop. Golnak. Golnak girdi içeriye. Hosiner. Boş kale be. Oh. Ee, dikkat etmişsinizdir. Seyircileri de kapattım orada. Niye seyirci yok demeyin. Grafikten en düşüğe ayarladım. Seyircileri kapattım. Gölgeleri kapattım. Şu anda en basic modunda yani oyun grafikleri. Umarım böyle kasmaz. Yani niye buna önem veriyorum? Çünkü ben de izlediğimde açıkçası takılan bir maç gözlerimi yoruyor yani. Hani öyle izlemenizi istemem. Çünkü ben de izlemem. Ee, o yüzden inanın çok fazla çözmeye uğraşıyorum. Çok kafa yoruyorum. Umuyorum ki <laughs> bu sefer boşa çekmiş olmam. Her şeyi düşürdüm çünkü. Bak Golnak'ı görüyorsunuz değil mi ne kadar etkili oldu? Bal yapmayan arı kıvamında ama olacak gibi hissediyorum. Bakalım.
Önde basıyorlar. Ama şurada ön liberomuz var, o yüzden korkmuyorum ondan dolayı. Güzel. Şu adamı sürekli gözlemleyin bak. Gol nak, round atar. Özellikle bu rolü merak edenleriniz oluyordu, soranlarınız. Aha attı. Abi Allah'a çok şükür ya. Sonunda attı. Sezon bitiyor. beş hafta kala gol attı adam. Güzel orta. Artık onu da atsın yani. <coughs> Ama şunu söyleyeyim. Daha kolay golleri kaçırdı yani. Kade çevirdi. Stark. Löwe. Üf. Şov yapıyoruz yalnız. Löwe'nin de ikinci golüymüş. Süpersiniz diyelim. İki gol de muazzamdı. Bize seneye şuraya bir adam lazım. Şu Löwe'nin olduğu yere. Löwe'nin hem sakatlık sıkıntısı var, hem de devam sıkıntısı var. Özellikleri iyi olmasına rağmen nedendir bilmiyorum. Gol nakı da nereden denedin diyeceksiniz. Tamamen şans eseri. Yani adamı bir kanatta deneyeyim dedim. Romdotar hiç daha önce oynatmamıştım. Bir de öyle deneyeyim dedim. Tuttu yani. Adamın gizli özelliğini bulduk. Çok güzel. Layer'ı çıkartalım. Peker girsin, sakatlanmasın. Kade'yi de çıkartalım. Vayrah girsin. Şansı değerlendiremedi.
Ya böyle de seyirci yok ya. O ambiyansı hissedemiyorsun. Şimdi Bundesliga'ya çıkacağım. Üf, kaleci yine ne çıkardı be. Bence senenin kalecisi, yılın kalecisi tartışmasız bizim kaleci. Tartışmasız. Şimdi Bundesliga'ya çıkacağız. Seyirci yok. Golnak'ı alkışlatalım. Aferin be. Çok iyi lan. Vigers'e bak sen. Erken oyuncu değişikliği yaptık ama. Şunu tempoyu düşür diyelim. Ee, bir de Heh. Stefaniak. Hosiner. Bu adam, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Böyle çok gol attı. Sırtı dönük, dönüp vurduğu çok güzel golleri var. Bu senenin e, şeylerinden mi bu tarz goller bilmiyorum. Hani çok mu karşılaşıyorsunuz böyle gollerle bilmiyorum ama Hosiner en azından çok gol atıyor, onu biliyorum. Diavusye dışarıya. Fantezi yapalım mı ya son dakikalar? Şu adamı şuraya alayım. Sahte forvet. Tam diyecektim onu yap diye. Ama açısı çok daraldı, zor. Adam sürekli pozisyonun içinde maçta. Hosiner çok kaliteli forvet. Seneye iş yapacak mı çok merak ediyorum.
Çok geç kaldı o. Yani çaprazdan yapacaktı ortayı. Öldürdü pozisyonu. Bir de karşıya rakibe pozisyon verdi bak. Gol atıyorlardı. Koptuk oyundan ya. Biraz gevşedi bizimkiler. Ama kazandık, sorun değil. Kazan şey yapalım, hızlandıralım o maçı. Nasıl bitti? Aha, bir tane daha attık. Filippo Sinar yirmi dördüncü golü. Evet. İki tane attı değil mi? Belki hat-trick yapmıştır dedim de. Şey, e, bu arada Ekşi'de falan birkaç yorum okudum. Bu sene oyunun çok kolay olduğuna dair böyle yorumlar vardı. Katılıyor musunuz? Herkes böyle çok kolay başarıya erişmiş falan. Çok yorum okudum böyle bu şekilde. Ya bu arada üçüncü maçı oynayacaktım da e, kasma olup olmadığını bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden üçüncü maçı oynamayalım. Burada keseyim ben. Hem bir teyit etmiş olayım. E, kasmıyorsa en azından diğer bölümü içim rahat bir şekilde çekerim. O yüzden burada bitirelim. Farkındayım, biraz kısa sürdü bu bölüm ama e, dediğim sebepten dolayı diğer bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle aniden kestim.